Merhabalar, ben Ali Zülfüoğulları. 41 yaşındayım. 22 yıldır Avrupa'da yaşıyorum. 8 yıl Almanya'da yaşadım. 12 yıldır İsviçre'nin Aarau ve Zürih yakınlarında Villmergen kentinde yaşıyorum. Toplam 12 yıldır futbolun içerisindeyim. FC Villmergen kulübünün bir parçasıyım. 6 yıl altyapı antrenörlüğünde bulundum ve oradaki arkadaşların tavsiyesiyle yavaş yavaş yönetime seçildim. İlk önce altyapı sorumlusu ve hakemlerden sorumlu görevliydim. Ve son 2 yıldır da beraber kurduğumuz yeni bir grup ekibin içerisinde eş başkanlık görevinde bulunuyoruz. Tamamen bir ekip çalışması burada sağlıyoruz. Günlük 180 oyuncu antrenmanda bulunuyor. Haftalık 23 maç organize ediyoruz ve birçok turnuvalara katılıyoruz. Tamamen büyük bir ekip ruhuyla çalışıyoruz. Biz eş başkanlar olarak da yanı sırasında da 15 tane arkadaş, çok değerli arkadaşımız bize yardımcı oluyor burada FC Villmergen'de. Burada başarıya gitmenin yolunu birçok şekilde araştırıyoruz ve bunu modern futbolla birlikte ortak bir şey çalışmalarda bulunuyoruz.